Şöyle buyurun. Şeyleri takamadım. Şu camlar benim imalatımdır. Pencereleri bu şekilde eskiye dayalı tam doğallığıyla yapmışım. Evet. Bu şekilde aç.
Abi kayıttayız.
Tamam. Burada iskelem vardı, kapatmışlar. Bu vaziyette ağaca çıkıyoruz. Buradan da ağaca çıkıyoruz. Aha.
Emekli olduktan sonra da e, hobi olarak arıcılık yapıyorum ve inşaat sektöründe inşaat işleriyle uğraşıyorum. İnşaat sektörünü çok seviyorum ve bu işlere hala devam etmekteyim. Bana diyorlar ki sen inşaat sektöründe doktorsun. Ben inşaat doktoruyum. Vallahi ben bir gün buraya geldim, böyle durdum burada. Dedim burada her tarafı görmek şartıyla, her tarafı görmek şartıyla bir kamelya aslında düşündüm. Her tarafı cam ve burada kar yağarken ben uzandığım yerden her tarafı manzarayı seyretmeyi düşündüm. Burada yapıya başladık. Önce bir tarafını yaptım. Yukarı çıktım. Baktım manzara, görüntü o biçim harika bir şey. Dedim bu böyle olmayacak. Ben bunu daha detaylı bir şey yapayım. Sonra inşaat türüne çevirmeye başladım. Bir tarafını, bir tarafının karkasını yaptıktan sonra düşündüm ki bu, bu da yetmez bana. Bu seferin diğer tarafının inşasını da yaptım, karkasını yaptım. Ondan sonra donatıma başladık ve evi bu şekilde soktuk. Şimdi bu gördüğünüz evde hiçbir usta gelip çivi çakmamıştır. Hep kendim yapmışımdır. Yani her özelliğim var bende. Yetenek var. Yani inşaat sektöründe tam uzmanım. Kafamda hayal edip, tabii ki projede yapıyorum ama kafamda hayal edip uygulamayı keserle yapıyorum. Şimdi bana komşularım geldi buraya. Dediler ki ya Ali Hamdi buraya bu evi niye yaptın? Burada düzgün alanın var, burada niye yapmadın? Dedim ya düz bir alanda her yerde ev var. Herkes yapar. Önemli olan kimsenin yapmadığı bu cazibe evi yapmak, yapabilmek. Bir ağır ağır ilerliyorum. Onun için e, yavaş yavaş inşallah ömrüm <laughs> el verirse kiralamayı da düşünüyorum. Her zaman çalışacak değiliz ki. Az da olsa gelirimiz olur inşallah.
Vallahi biz ilk duyduğumuzda dedik ki ufak bir şey yapar. Hani söylüyordu kendisi, işte çıkarız çay içeriz filan diye. Yapıyorum dedi. Gelmedik, hani ilk etapta görmedik. E, gelin bir bakın dediğinde biz dedik ki hani çay içilecek yer yaptın, sen otel yapmışsın, ev yapmışsın dedik. Şaşırdık, çok hoşumuza gitti. E, günden güne fikirlerini, değişik fikirlerini açıkladı, yaptı. E, bir gün oğlum geldi, işte inşaat mühendisidir kendisi de, dedi Çıkalım dedi. Çıktık geldik, çatıyı görünce çatı bağlamalarını, o şeyleri. Amca dedi, bu imkansız dedi. Sen imkansızı başarmışsın dedi. Çünkü bunu hiçbir inşaat mühendisi böyle tasarlayıp yapamaz. Gerçekten abimde çok büyük bir yetenek var. Yani bir şeyi düşündüğü zaman onu hiç deftere dökmeden e, inşaata dökebiliyor yani. Kafasında düşündüğü şeyi uyarlayıp gerçekleştirebiliyor.